Şimdi kibrit ve düğmeler verilmiş. Şu uzunluk iki tane kibrit, aynı zamanda üç tane de düğmeye karşılık geliyormuş. Biz tabii farklı biçimlerde de hareket etmemiz mümkün. Şunu yapabiliriz. Biz kibritin boyuna x dersek, şurası x, x, düğmenin boyuna yani şu uzunluğa y dersek, buradan şöyle bir eşitlik ortaya çıkacaktır. iki x eşittir üç y. Eğer böyle bir eşitlikle karşı karşıya kalırsak ikisini de aynı türden isimlendirebiliriz. Bunu şu şekilde yapabiliyoruz. X'e karşı tarafta üç olduğu için üç K, Y'ye de öbür tarafta iki olduğu için iki K diyeceğiz. Bu durumda eşit olurlar. iki çarpı üç K, altı K sol taraf, üç çarpı iki K, altı K sağ taraf. Yani x eşittir üç K, y eşittir iki K. Şimdi şu ifadeye bakalım. Şunu da yazalım. Y'ler düğmeydi. Bu düğme. X de yani üç K'da kibritti. Yani kibrit çöpü. Şimdi ifademize dönelim. Burada bir tane düğme var. Bunun boyu iki K olacak. Şurası iki K. Bir tane kibrit çöpü var. Kibrit çöpünün uzunluğu üç K. Bu da üç K olacak. Demek ki iki K artı üç K ona verecek. iki K artı üç K eşittir on. beş K eşittir on. K sayısı eşittir iki. Sonuca gelelim. Bizden istenen kibritin boyu. Kibrit üç K idi. K sayısını iki bulduk. üç çarpı ikiden altı gelir. Demek ki kibritimiz altı birimmiş.